Mutfak Çok Kolay kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda size içli köfte nasıl yapılır bir bir tarif edeceğim. Eğer malzemeleri doğru katarsanız ve vereceğim ipuçlarına uyarsanız siz de bir Elazığlı gibi içli köfte yapabilirsiniz. Haydi başlayalım. İçli köftemizin dış hamuru için 2 su bardağı bulgur ve 1 su bardağı irmiği akşamdan üzerine sıcak su dökerek ıslatın. Bulgurun ve irmiğimizin yumuşamasını sağlayacak sabaha kadar. Bu işlemi yarım saat içerisinde de yapabilirsiniz eğer hemen çok açsanız ve direkt yemek istiyorsanız. Daha sonra bu malzemeyi ıslattınız. 3 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı acı biber salçası koyun. Tuzunu koyun damak tadınıza göre. 2 fincan un koyun. 2 de yumurta koyun. Bu malzemeleri koyduktan sonra çiğ köfte yapar gibi yoğurun. Ama çok iyi yoğurmaya dikkat edin. Bunun sırrı iyi yoğurmak. Bayağı uzun uzun yoğurun. Çiğ köfteleri de aynıdır aslında. O da yoğurdukça güzelleşir. Daha sonra bir tava veya tencereye yarım kilo kıyma koyun. Kıymayı kavururken azar azar su ekleyin ki kıyma birbirine yapışıp böyle köfte kıvamına gelmesin. Daha sonra 2 orta boy soğanı robot veya blenderda geçirin, kıymamıza koyuyoruz. Daha sonra baharat olarak kırmızı biber, pul biber, nane, tuz ve karabiber koyuyoruz. İç harcımızın yapılışı bu kadar ve isterseniz içerisine ceviz de koyabilirsiniz blenderdan geçirdikten sonra. İç harcımızı pişirdikten sonra yuvarlak köfte kalıplarına benzer şekilde buzluğa veya buzdolabına koyun, şekli katılaşsın. İç harcımızı buzdolabından çıkardıktan sonra hamurumuzu önümüze alıyoruz. El yordamıyla hamurumuzun içerisini videomuzda göründüğü gibi açıyoruz ve dikkatli bir şekilde iç harcımızı yerleştiriyoruz içerisine. Şekil verirken geleneksel bir içli köfte şekli de verebilirsiniz ya da ince uzun bir şekilde de yapabilirsiniz. En sonunda da hazırladığımız içli köfteleri hamur dışarıda eriyip şekli bozulmasın diye direkt buzdolabına veya buzluğa koyabilirsiniz. Ve istediğiniz zaman çıkartıp afiyetle yiyebilirsiniz. Buna benzer kolay tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalımızı takipte kalın.